Mehmet Zihni Efendi'nin Nimet İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabındayız. Tergibi ef'ali salat, yani namaz fiillerinin tergibi, yapılış şeklini okuyoruz. Nasıl namaz kılınır kısaca anlatacak. Bu fasılda, yani bu bölümde namazın iptidasından, yani başlangıç demek iptida, intihası yani nihayeti, sonuna kadar olan af'al ve ait olduğu, yani fiiller ve ait olduğu yerleri zikrolunup onların farz veya vacip yahut sünnet olmasından ibaret olan evsafı, vasıfları hakkında daha evvelce e, detaylı bilgi verildiği için kitapta e, bu kısımda onlar beyan olunmayacaktır diyor. Erkek kısmı namazda hangi namaz olursa olsun, ister farz, ister vacip, ister sünnet namaz olsun, durmak kastettiklerinde ellerini e, yenlerinden, işte ceplerinden, bir şeyin paltonun içinden çıkarır ve sonra kulakları hizasına kaldırır, ta ki baş parmakları kulaklarının yumuşağına, hizasına varmış olur. Adab-ı salatın birincisine bakınız demiş dipnotta. Ee, ikincisi sün-, süneni salatın, namazın sünnetleri bölümünün birincisine ve onun e, dipnotuna bakınız diye not düşülmüş. Er, erkek kısmı e, böyle kula, ellerini kaldırır, e, parmakları kulaklarının yumuşağının hizasına kadar. Hürre olan kadınlar ellerini omuzları hizasına kaldırırlar. Hürre olan kadınlar ellerini omuzlarının hizasına kadar kaldırırlar. Bunun dipnotunda cariye erkek gibi el, ellerini kaldırır. Kalkık halde gerek erkek gerek kadın olsun ellerinin içini kıbleye karşı bulundurup parmaklarını e, ne açar ne de sıkarlar. Her musalli, her namaz e, kılan kişi sonra niyet, yani e, kalbin hali üzerine niyet ederek metsiz, yani Allah lafzında a diye uzatmadan Allahu Ekber der.
E, bu çok önemli sevgili dostlar. Bunun dipnotunu okuyalım. Eğer hemze met edilirse, yani Allahu Ekber'i Allahu Ekber derse, Arapçada e, elif uzattığın zaman bu mimi sorusu olur. Yani Allah en büyüktür derken, Allahu Ekber dediğinde en büyüktür derken o a'yı uzatırsan, Allahu Ekber dersen bu bir soru olur. Bu da hafife almak gibi olur, Allah korusun. E, tekbiri getirmemiş olur. Dolayısıyla sadece kısa bir şekilde Allahu Ekber demek gerekir. Eğer hem, hemze met edilir, yani uzatılırsa, demin anlattığımız şey, namaza başlamış olmaz. Ve hemzeyi nam- namaz esnasındaki tekbirde e, met ederse namazı fasit olur. Yani namazın içindeki tekbirlerde yap. Muaşi der ki tekbir met ya lafzatullah'ta olur veya ekber lafzında olur. Yani Allahu Ekber derse Allah büyük müdür olur. Allah e ekber e, kelimesi de bu şekilde. E, yani ya elif e, met harfi ya elif Allahu Ekber'in lafzatullah'ın elifinde olur ya da ekber'in. Ya evvelinde ya ortasında yahut da sonunda olur. Evvelinde olursa e, namazı bozar. Çünkü sureti istifham, yani bir nevi Allah korusun Yüce Allah Teala ile alay etmek gibi olduğundan namazı bozar. Yani Allahu Ekber'i Allahu Ekber diye A'yı uzatırsa o kişinin namazı bozulur. Hatta bunu kasten yaparsa, müteammit olarak kibirden yaparsa, şek ettiği için, herhangi bir şekilde hafife aldığı için yaparsa küfre gider. Ortada olursa yani Allahu Allahu Ekber derse bu sevap olur. Şu kadar ki aşırı mübalağa met edilmemelidir. Eğer mü- mübalağa edip de e, uzatılan meddi tabi üzerine ziyade ederse mekruh olur. Aman ona mesela Allahu'daki Allahu Ekber derse bunda e, kısaca uzatırsa güzel olur ama çok çok fazla uzatırsa da mekruh olur. Ama namazı müfsit, bozucu olmaz. Siraç'ta e, hilaf-ı ula demiştir ki, yani bunda bir e, önceki muhalefetten demiştir ki, kerahati tenzihe demektir. Yani mekruh demek kerahati tenzihe demektir. Ahirinde olursa, yani hanın e, harekesi işba edilirse, uzatılırsa, hu diye uzatırsa e, bir hata edilmiş olup onunla namaz fasit olmaz. E, Yani Allahu Ekber diye A'yı uzatırsan namazın bozulur. Allahu Ekber dersen kısa bir uzatmada güzel olur. Ama çok çok fazla olursa tenzihen mekruh olur. Allahu Ekber derse bu da hata olur ama bunlar e, sadece baştaki A'yı uzatmak namazı bozar. Onunla e, met yine Allahu Ekber'deki Ekber'de E'yi uzatırsa, yani Allahu Ekber derse yine mimu sorusuna döner. Yani Allah büyük olan Allah bu mu anlamına, haşa. E, bu da namazı bozar. Çünkü Allah Teala'ya karşı e, kastı olmazsa namazı bozar. Kastı olursa zaten küfre girer. Allah korusun. Ortasında ise yani ekber lafzında olursa e, bu, burada yine ekberde olursa çeşitli anlamlar bozulabileceğinden namazı e, mesela şeytanın evladı anlamına gelebilen bazı anlam kaymalar olabileceğinden buralarda uzatmak da namazı bozucu olabilir. Kalkık halde er, gerek erkek gerek kadın elleri için kıbleye karşı bulunursa dahi ne açar ne de sıkar. Her musalli e, sonra niyet, yani kalbinde niyetini yapması gerekir ve bu şekilde Allahu Ekber der. Bunun dipnotunda sahih olan budur ki evvela el kaldırır, ba'dehu sonra tekbir alır. Yani önce namaza başlarken elleri önceden kaldırır, sonra tekbir alır. Tekbirden fari olunca, yani tekbiri bitirinceye kadar ellerini kaldırmaz ise mahalli kaçırmış olur. Yani el kaldırma tekbirin bir e, şeyidir. E, önce el, el kaldırır, sonra tekbir alır. Eğer tekbir alıp bitirip sonra aklına gelip el kaldırırsa e, el kaldırmanın yerini kaçırmış olduğundan artık el kaldırmaz. Eğer tekbir esnasında hatırlarsa ellerini kaldırır. Eller tekbirle beraber ve hatta tekbirden sonra dahi kaldırılmak hakkında diğer e, iki kavil olduğunu haşiye yazan, dipnot yazan alim merhum zikretmiş. Amme-i meşayinin rey ve ameli kavli evvel üzerinedir demiştir. Yani e, önce elleri kaldırıp sonra tekbir etmenin, eğer tekbir geçtikten sonra el kaldırma yerinin geçtiğinin ifadesidir.
Namazı niyet edici olmak tekbirinin sıhhati için dahi şarttır. Yani tekbirin sahih olması için namaza niyet etmesi şarttır. Malumdur ki musalli ne yalnız tekbir ile ne de yalnız niyetle namaza başlamış olmaz. Belki hem tekbir almak hem de niyet etmek ile namaza giriş yapmış, şuru etmiş olur. Araları namaza e, yabancı olan, araları namaza yabancı olan kavil veya fiil ile fasıl edilmiş olmadıkça, yani namaza mani işte yemek yemek gibi, konuşmak gibi bir şeyle e, arası ayrılmadıkça niyeti tekbirden evvel etmek dahi sahihtir. Zira e, tahrimenin şartlarının birincisinde veya üçüncüsünde zikrolmuştur. Hükmen e, birbirine bitişik olması önemlidir niyetle tekbirin. Ama bir şart var. E, niyet ettin namaza, araya konuşma, yemek yeme gibi namaza ters bir fiil yapmaman gerekir. Niyet tekbirden sonra etmek sahih değildir. Yani namaza Allahu Ekber dedin, e, nama, elleri kaldırdın. Sonra e, niyet etmeyi, aklında niyet yoktu, niyet ettim dedin, olmaz. Niyetin tekbirle beraber e, namaza kılmaya niyetin olması gerekir. Allahu Ekber yerine bir insan e, Allahu Ekber yerine Sübhanallah dese ya da La ilahe illallah dese yahut Elhamdülillah dese, e, her zikri halis ile, yani ta, kendisi zikir olan şeyle namaza başlaması sahih olup vacip olan tekbir terk olunduğu için tahrimen mekruh olur. Yani bir insan Allahu Ekber yerine Sübhanallah dese, ellerini kaldırıp namaza girmiş olur ama e, namazın önemli bir vacibi olan iftitah tekbirini bıraktığı için e, tahrimen mekruh olur ama namaza başlamış olur. Bunun dipnotunda da şöyle ifade geçiyor. Şuruğun, namaza girişin sıhhatinde, yani başlamanın geçerli olmasında Esma-i Hassai İlahiye, yani Allah'ın özel isimleri, Kerim ve Celil gibi isimleri, e, müşterek arasında kavli e, asar olan ve esah üzere fark dahi yoktur. Yani isimlerinin Subhanallah demekle, işte Allah Kerim demekle bunun arasında bir farkı yoktur. Yani Allah'ın zikri olan her şeyler e, namaza başlangıç için geçerlidir. Ama vacip olan iftitah tekbiridir. Hulus ile hakkı zikretmenin Samimiyetle, ihlasla Allah'a zikretmenin Arabi lügatte e, inhisarı dahi olmamakla bu bapta alel itlak, yani kesinlikle buna bağlı olarak, yani e, gerek aciz olsun gerek olmasın, sair lügatten dahi e, meal kerahet kifayet varit olur. Yani Allahu Ekber ne, işte God is greatest der gibi, işte herhangi bir Arapça bilmeyen, e, anlam bilmeyen birisi kendi dilinde Allah büyüktür diye girse e, kerahatle beraber bunun girişi geçerlidir diyor. Sair lügat üzere kıraatin, e, diğer lügatlar üzerine kıraatin cevazı lügat-ı Arabiye'den acizle meşruttur. Yani diğer e, kıraatte ise, Kur'an okumada ise bir insanın diğer diller üzerine okuması Arapçadan aciz olma şartına bağlıdır demiş Mehmet Zihni Efendi. Bu meselelerde e, Hazreti İmam'la İmameyn arasında bu veçiyle e, muvaffakat hasıl olmuştur. Yani başta İmam-ı Azam'la talebeleri arasında bu konuda farklı içtihat olsa da daha sonra İmam-ı Azam talebelerin içtihatına e, dönüp muvaffakat eylemiştir. Namazın farzlarının on dokuzuncusunun dipnotuna bakınız. E, müellifin ifadesi bu konuda isabetsizdir demiş. Allahu Ekber yerine e, demiştik, Subhanallah e, demek, benzeri şeyler söylemekle e, namaza girse de tahrimen mekruh olur. Ama zikri halis e, hacet talebiyle karışık olursa e, durum farklı. O zaman e, yani Allahu Ekber yerine Subhanallah, Elhamdülillah dediği şeyin sadece Allah'a zikir olması gerekir. Zikirle karışık dua olursa, mesela Allah'ım mağfirli, Allah'ım beni affet talebi gibi, La havle ve la kuvvete illa billah gibi e, talebi gibi, havl ve kuvvet için veya maşallah kâne gibi e, fenalığı defi için söylenen, Besmele-i Şerife gibi talebi bereket için söylenen cümlelerle namaza giriş yapmak, şuru etmek sahih değildir. Yani için, zikrin içine dua, dua gibi bir şey karışır gibi ol, onunla namaza başlamak caiz değildir. Mesela Allah'ın makfirli dersen onunla namaza başlamak geçerli olmaz sevgili dostlar. Evet, bu konuda da sohbetimiz bugünlük bu kadar. Başka bir sohbette buluşma dileğiyle.